Hangi yurt?
Özel yurt.
Yok, KYK.
KYK yurdu.
Birinde ranza çok
Baksınlar bakalım. He?
Evet, öyle hepimiz şu sıra Azerbaycan.
Öyle mi?
Evet.
Hadi bakalım. Kolay gelsin arkadaşlar.
Fatih merhaba. Abi
Boyoz. Oo.
Yumurtalı mı yumurtasız mı? Yanında yumurta var. Gel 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 gel.
Binbaşı Engin Sakallıoğlu. Binbaşı Engin Sakallıoğlu. Sağ olun.
Üçten beri.
Biz üçten beri ayaktasınız.
Abi vallahi uyumadım. Abi ben uyudum.
Uyudun mu?
Ben uyumadım. Abi ben uyuyamadım.
Biz şuradaki yurttaydık. Yurtta bütün herkes dışarı çıktık sabaha kadar.
Hadi bakalım.
Asaygın'da mısınız?
Hayır,
Allah zihin açık. Kahvaltı yaptınız mı?
Yaptık.
Bodrum'da Kos Adası, Kos Adası'nda olan depremin dalgaları Bodrum'u etkiledi biliyorsunuz 2017 yılında, 2017'nin Temmuz ayında. Antalya'da tabii tarihsel dönemlerde olan var. Yani şu anda bizim bildiğimiz adetsel dönemde 1900 ve sonrasındaki dönemlerde tsunami yaratmış bir deprem yok ama tarihsel dönemlerde özellikle Girit'in güneyine geldiğimizde, yani Antalya'nın güneyine, Muğla'nın güneyine indiğimizde, denizin içine indiğimizde oradaki depremleri oluşturan fayların mekanizması çok daha farklı, çok daha derin depremler. Plakaların birbirine yaklaşması ve birinin diğerinin altına doğru dalması sonucunda, yani Japonya örneğinde, Endonezya örneğinde olduğu gibi oralardaki deprem üreten faylar gibi orada da iki büyük plakanın yakınlaştığı yerde çok daha derin odaklı depremler meydana geliyor. Dolayısıyla oralarda olabilecek bir depremin tsunami etkisi bizim güneybatı kıyılarımızı etkileyebilir. Daha batıya doğru geldiğimizde orada yine Güzelbahçe fayı diye adlandırdığımız fay var. Daha doğuda Dağ Kızılca fayı var. Kuzeyine İzmir'in çıktığımızda orada Menemen fayı var.
Hocam şuraya mı çıkıyor?
Sayın Bakanım.
Kuşadası dediğiniz yer şu kalın çizgili yer.
Evet.
Aşağısı.
Evet, Doğan Bey Körfezi orada, orası Doğan Bey Körfezi. Sığacık Körfezi tabii daha kuzeybatıda gözüküyor. Biraz daha güneye gelirseniz hemen güneyde biliyorsunuz Sisam Adası var. 30 Ekim 2020 depremini oluşturan fay
Yani o fayın diyelim ki kuzeyinde
doğrudan bir ilgisi olmayabilir. Yani az önce aldığımız yeni bilgiler ışığında orada bir de burada tanımlanmamış bir yaklaşık doğu-batı doğrultulu bir Buca fayının olduğunu biliyoruz. Buca fayı aktif fay olarak, yani Buca fayıyla Tuzla fayı arasında bir noktaya düşüyor depremin bütün artçı sarsıntıları.
Bunun da önemlisi tabii özellikle Kuşadası Körfezi'nde 30 Ekim 2020 depreminden sonra yoğunlaşan bir deprem aktivitesinin olduğunu görüyoruz. Ama dediğim gibi az önce TÜBİTAK'ın yaptığı çalışmalarda buralarda Kuşadası Körfezi'nde burada kritik içinden geçmiyor.
Zone'unuz var mı kritik alanlar?
Daha güneyde, biraz daha güneye indiğimizde Kavaklıdere Mahallesi var. Batıya gelelim.
Batıya batıya.
Batıya doğru Konak civarına gelelim. Evet, orada bakın mor renkle gösterdiğimiz bizim İzmir fay diye adlandırdığımız fay. Ama bunun esas daha aktif olduğunu düşündüğümüz bölümü, parçası Üçkuyular civarından başlayıp biraz daha evet batıda orada Üçkuyular civarından başlayıp Narlıdere'ye ve daha batıya doğru giden bölümü.
Yani o yol bunlar. Karşı kayanın tarafında gözüken şeyler bunlar fay değil, değil mi?
Şunlar da fay, o siyahlar da fay. Siyahlar da fay ama siyahlar aktif fay değil Sayın Vekilim. Aktif fay değil, siyah renkte gösterilenler değerlendirdiğimizde yapılan ampirik hesaplamalarda 6, 9, 7 büyüklüğüne kadar deprem üretebilecek faylar var. 7.
AFAD Başkanı da şu anda toplantıda bulunuyor.
Selçuk açıklarında, onun ötesinde yine dikkat ederseniz yine orada bakın hemen bir yoğunlaşma var. Burası Ahmet Beyli civarı, Sayın Vekilim bilir. Selçuk'a giden yol. O civarda bir yoğunlaşma var. Son bir aylık bölümü örneğin seçtiğimizde sonra girdiğinde otomatik olarak bu harita üzerinde bu depremlerin dağılımını görebiliyorsunuz.
Yukarıdaki son.
Yukarıdaki İzmir'de hemen altındaki son depremimiz. Evet, bu son deprem. Şu andaki gördüğünüz tablo son bir aylık deprem dağılımlarını görüyorsunuz. Biraz daha geniş açıyla gelelim. Evet, son bir aylık bu.
Son bir aylık ama sanki son bir haftalık desek o Buca etrafında hiçbir şey görmeyeceğiz. O sanki bugün.
Evet, son bir haftalık öyle. Yani.